De.
Oo.
Ben de
Nefeste kahve.
İftara ne yapılıyor?
Sen ne yapıyorsun?
Dobraklı dave.
Topraklı kahve.
Ben kek yapıyorum.
Ha. Kek. Herkes elini çamura bulaştırmış. Sen niye bulaştırmıyorsun Zeynep Hala?
Bulaştırdım da yıkadım.
Hmm.
İftara
Kahve öyle mi yapılır Nefes Eda? Sanki seninki bir hamur açıyormuşsun gibi bir eda var.
ama Nefes Eda Nefes Eda keşke kahveyi yapmasaydın. Daha orucumuzu açmadık.
Yaptım.
Orucu açtıktan sonra kahve. Tüh.
Yaptım.
Hay Allah. Of maşallah. Maşallah.
Bizimki çok güzel oluyor vallahi.
Vallahi güzel yapmışsın köfteyi. Ben beğendim gerçekten Ada.
Benim tatlım nasıl?
Seninki neydi?
Tatlı.
Ne tatlısı?
Brownie.
Ha, brownie. Oo, çok güzel olur. En sevdiğim.
Islak kek yap sen.
Çikolatalı.
Ben brownie.